Para Bilgi kanalı izleyicileri, kanalımıza hoş geldiniz. Evet, umut verici, moral verici bir haberle karşınızdayız. Çünkü borsadaki birçok şirketi etkileyen bir haber var arkadaşlar. Şöyle etkileyen inanılmaz bir başvuru olmuş. Depolamalı rüzgar ve güneş enerji sistemlerine biliyorsunuz yönetmelik yayınlanmıştı. Ve bununla ilgili ayrıntılar, şirketlerin durumları ile ilgili ve nasıl rakamlar ne oldukları ile ilgili bütün ayrıntılar bu haberde var arkadaşlar. Çünkü bu haberler o kadar önemli ki ülkemiz için. E, petrol ithalatının yüzde dokuz nokta on altı arttığı bir ortamdan bahsediyoruz. Geçen ayın Eylül ayına göre, bu yılın Eylül ayına göre yüzde dokuz nokta on altı petrol ithalatı artmış arkadaşlar. yüzde on. İnanılmaz bir durum ve sanayide enerji verimliliği artık herkesin konuştuğu bir konu. Dün e, yapmıştım Erdemir Ereğli ile ilgili e, ve İşdemir'le ilgili, Kardemir'le ilgili önemli bir haber vardı kanalda. Akşam saat on bir civarında yayınladım. Çok önemli gerçekten. Niye önemli arkadaşlar? Çin'in on iki sente, on bir sente kullandığı elektriği ya da Hindistan'ın dokuz sente, sekiz sente kullandığı, tam tersi de olabilir. Elektriği biz burada yirmi iki sente kullanıyor sanayicilerimiz ve elektrik ücretlerinin arttığı bir ortamda, e, enerjiye ulaşmanın zor olduğu bir ortamda depolamalı rüzgar ve güneş enerjisi yatırımları çok çok önemli. Evet. Lütfen kanalımıza abone olmadıysanız abone olup bildirim zilini açınız arkadaşlar. Depolamalı rüzgar ve güneşe inanılmaz bir başvuru oldu. Evet, rüzgar ve güneşe yüz on milyar dolarlık başvuru arkadaşlar. Şimdi siz şunları düşünmeniz gerekiyor. Bu başvurulardan kimler altyapı olarak kazanacak? Bu sistemleri kurmak için e, küçük ekipmanlar üretenler, küçük ekipman pazarlaması yapanlar, daha çok işçiliğini yapan şirketler nasıl kazanacak ve onların hisseleri üzerine yoğunlaşmanız gerekiyor. Onları araştırmanız gerekiyor arkadaşlar. E P D K Başkanı Mustafa Yılmaz depolamalı rüzgar ve güneş santrali kurmak için rekor düzeyde başvuru yapıldığını bildirdi. Depolamalı rüzgar ve güneş enerjisi yatırımları için yüz on milyar dolarla rekor başvuru yapıldı. Enerji Piyasası Düzenleme Kurulu Başkanı Mustafa Yılmaz on dokuz Kasım'da resmi gazetede yayınlanarak yürürlüğe giren elektrik depolama düzenlemesi sonrasında depolama rüzgar ve güneş santrali kurmak için yapılan başvurulara ilişkin açıklamalarda bulundu.
Depolama düzenlemesinin enerji sektöründe çığır açtığını vurgulayan Yılmaz, öncelikli hedefimiz enerji arzımızı arttırmak ve elbette bunu yerli ve yenilenebilir kaynaklarımızla yapmak. Artık depolama sistemleriyle yenilenebilir enerji kaynaklarına dayalı santrallerimiz de baz yük santralleri gibi çalışabilecek diye konuştu. Ya bir termik santral neyse diğer bin dönüm üzerine kurulu, yüz dönüm üzerine kurulu bir ges, bir R E S de aynı arkadaşlar. O da depolayabiliyor artık. Ve bunun kap haberlerini çok yaptık. Ee, Birçok şirket buna başvuru yaptı. Bütünleşik bir şekilde olması gerekiyor bu bütünleşik sistemin, yani depolama sisteminin ve bununla ilgili de kap haberlerini yapmaya da devam ediyoruz. Lütfen kanalımızı takipte kalın. Yılmaz bu kapsamda daha fazla yenilenebilir enerji kapasitesinin sisteme dahil edilebileceğini ve Türkiye'nin arz güvenliğinin güçleneceğini dile getirdi. Yeni teknoloji ve batarya üretiminin gelişimi hızlanacak. Emre amade kapasitenin artırılmasıyla sistem güvenliğinin pekiştirileceğine ve kesintili üretimden dolayı sıkıntı yaşayan sistem işletmeciliğinin rahatlatılacağını işaret eden Yılmaz, başvurulara ilişkin şunları söyledi. Düzenleme yayımlanalı henüz iki hafta olmadan kurumumuza depolamalı rüzgar ve güneş santrali kurmak için rekor düzeyde başvuru yapıldı. Şu anda yüz on milyar dolara ulaşan bir yatırım talebi söz konusu. Mevcut kapasite dikkate alındığında bu miktarın kırk kırk beş milyar doların sahaya yansımasını bekliyoruz. Yatırımcının ortaya koyduğu bu iştah sektörümüz ve ülkemiz için gurur verici. Biz bu düzenlemeyi ülkemizin potansiyeline inanarak ve yatırımcımıza duyduğumuz güvenin boş çıkmayacağını bilerek yaptık. Enerji sektöründe yeni bir dönem başlıyor derken bu içi boş bir söylem değildi. Sadece yatırım tutarı olarak değil, istihdam, yerli teknolojilerin ve batarya üretiminin gelişim noktasında da ülkemiz çok güzel günler bekliyor. Bu süreçte bize daima destek olan Sayın Cumhurbaşkanımıza ve Bakanlığımıza da teşekkür ediyoruz. Evet arkadaşlar, başvuruların üç yüz otuz dördü güneşe, beş yüz yetmiş beşi rüzgara. Rüzgar enerjisi daha fazla gördüğünüz gibi. Demek ki buna göre, bu oranlara göre de altyapıyı oluşturacak olan şirketler şimdiden sizler tarafından belirlenmesi gerekiyor. Biz burada söylediğimizde, net isimler verdiğimizde bu daha çok yatırım tavsiyesi olarak düşünülebilir. Lütfen kendiniz araştırmayı da öğrenin arkadaşlar ve de bunu paylaşmayı da öğrenin lütfen. Çünkü biz e, ya ben hepsinin beş yüz elli tane hisse senedi var. Var. Bunların içerisinde kaç tanesi var? Çoğunun enerjileri biliyorum ama hepsine de hakim değiliz. Yılmaz, Yılmaz E P D K'ya şu ana kadar yapılan başvuruların kurulu güç olarak altmış yedi bin üç yüz kırk dokuz megawatt'a karşılık geldiğini belirtti.
Hali hazırda dokuz yüz dokuz adet başvuru yapıldığını aktaran Yılmaz, bunlardan on dokuz bin sekiz yüz seksen bir megawatt kurulu gücündeki üç yüz otuz dört başvurunun güneş enerjisine dayalı depolamalı elektrik üretimi, kırk yedi bin dört yüz altmış beş megawatt kurulu gücündeki beş yüz yetmiş beş başvurunun ise rüzgar enerjisine dayalı depolamalı elektrik üretim tesisi kapsamındaki başvurular olduğunu bildirdi. Elektrik depolamalı rüzgar ve güneş santrallerinin ilişkin düzenleme söz konusu santrallerin kesintili kaynak kapasitesinden bağımsız olarak değerlendirilmesi, herhangi bir kapasite tahsis yarışmasından bağımsız olarak bağlantı görüşü oluşturabilmesi ve rüzgar santralleri için ölçüm zorunluluğunun aranmaması gibi değişiklikleri de içeriyor arkadaşlar. Düzenleme, elektrik depolama tesisi kurmayı taahhüt eden yatırımcıların taahhüt ettikleri depolama tesisinin kurulu gücü kadar rüzgar ve güneş enerjisi proje, projesi kurmak için ön lisans başvurusunda bulunmasına da imkan sağlıyor. Evet arkadaşlar, şimdi hangi borsamızda bulunan hangi şirketlerin R E S, hangi şirketlerin G E S olduğu ile ilgili kısa bir bilgi verelim. Videomuzu tamamlayalım. Evet arkadaşlar, Türkiye'de bulunan en büyük demeyelim de yani öne çıkan on tane güneş enerjisi, enerji santrali nerelerde, bunlara bakalım. Mesela Tekno Enerji var Aydın'da sekiz nokta doksan iki megawatt. Astor Enerji Bozova sekiz nokta doksan yedi megawatt. Renault Acıpayam G E S on megawatt, megawatt Denizli'de. Kayseri Çiftlik Güneş Enerji Santrali on megawatt. Bu da Kayseri'de. Makasçı Mühendislik Konya'da. Elazığ Kovancılar Güneş Enerji Santrali on beş megawatt. Büyük bir rakam Elazığ'da. Derinkuyu Enerji Santrali, Güneş Enerji Santrali on yedi megawatt Nevşehir'de. Konya Karakar'da on sekiz megawattlık Kızılören, Kızören G E S var Konya'da. Öz Koyuncu Madencilik Balıkesir'de G E S var kırk megawatt. İnanılmaz bir rakam Balıkesir'de, yani hepsinden çok fazla görüyorsunuz. Ve en büyüklerinden birisi Kayseri Organize Sanayi Bölgesi'ndeki Güneş Enerjisi Santrali tarla, büyük bir tarla, ellilik, elli megawattlık ve Kayseri'de arkadaşlar. Bunlar işte bunların sahip olduğu şirketler ve bunlara altyapısını hazırlayan şirketler şu anda önemli gözüküyor. Rüzgar olarak da mesela Soma Rüzgar Santrali var iki yüz seksen sekiz megawattlık. Karaburun Rüzgar Santrali var iki yüz yirmi yedilik. Dinar Rüzgar Santrali var Afyonkarahisar'da iki yüz megawatt. İstanbul R E S var iki yüz megawatt. Geycek Rüzgar Santrali yüz altmış sekiz megawatt. Balıkesir Rüzgar Santrali Balıkesir'de yüz kırk üç megawattlık. Osmaniye Gökçedağ R E S var yüz otuz beşlik. Saros R E S var yüz otuz üçlük. Kangal Rüzgar Santrali var yüz yirmi sekizlik ve Şamlı Rüzgar Santrali var yüz yirmi yedilik. Rüzgar santralinde üretim daha fazla olduğu için, alandan daha fazla üretim olduğu için daha fazla da e, isteniyor olabilir arkadaşlar ve bundan sonra işte şuradaki olay da çok önemli. E, Rüzgar enerjisinde artık biraz daha bağımsız şey olarak kontroller azalacakmış. Yani kontrol dediğim bölge istatistikleri, değerleri fazla işlem alınmayacağı için de e, herkes mesela daha rahat yatırım yapabilecek bu konuda. Evet dostlar, e, siz bu firmaların, bu saydığımız onar tane firma saydım size. Güneş ve rüzgarda en çok bu. Bunların altyapılarını kimler oluşturmuş? Ve altyapı ürünü verenler kimler? Bu firmalar ve bunların borsada olan hisselerine e, bir göz atmanızı tavsiye ederim. Yoksa e, siz doğrudan yani bunlara çünkü yapacak olan şirketler ilk önce yatırım yapacaklar. Bu maliyettir. Bu maliyetlere bu paraları kimlere verecekler? O şirketler daha değerli olacak gibi duruyor. Evet dostlar, lütfen burada verilen bilgileri bir yatırım tavsiyesi olarak almayınız ve kanalımıza da abone olmadıysanız abone olup bildirim zilini açmayı unutmayınız. Hepinize bol bol kazançlar.